Evet, şu anda cihazımızda sistem temizliğinde 3-4 senede bir yapılması gereken petek ve tesisat temizliği yapıyoruz. Kombimize giriş ve çıkışlarını alttan yaptık. Petek yıkama sistemini bağladık cihazımızın. Basınçlı olarak yıkama temizliği yapılıyor sistemin ve peteklerin teker teker temizlikleri yapılıyor. Cihazımızdan, temizleme cihazımızdan alttan kombiden ayırarak peteğe giden boruya bağlantısını yaptık. Ve çıkışını kirli suyu tuvalete atmak için boru bağlantısını yaptık. Basınçlı olarak temizlemesi şu anda yapılıyor. Şu anda pis suyun giden borusunu göreceğiz. Evet, kombimizden çıkan, peteklerden çıkan kirli suyu görüyoruz.